Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere ahşap plaka ve pamuklu makrome ipi ile makaron çanta yapımını göstermek istiyorum. Ben bir tarafını şu şekilde yaptım. Şöyle net görün diye şöyle bakın. Çok şık olacak bu. Şimdi ikinci yüzüne başlamak istiyorum. Ben öncelikle şöyle iki tane tığ kullandım. 4 numara ve 5 numara. 4 numarayla daha rahat çalışmak için şu deliklerden geçirebilmek için 4 numarayı kullandım. Sonrasında ikinci sıradan itibaren 5 numaraya geçiş yaptım. Plakamıza şu şekilde ikişer kere batarak böyle modelimize başlayacağım. İpimiz bizim ince olduğu için bu yüzden ben ikişer kere batmayı tercih ediyorum. Başlama noktasının altta kalması için şu şekilde ben şurayı tam tepe olarak görüyorum şu an. Buradan alta doğru başlama noktasına geçiyorum. 4 numara tığımla şöyle başlatacağım. Şöyle daha rahat geçebilmesi için. Şu parça arkada kalacak. Hemen şöyle sık iğnelere başlıyorum. İlk sıramız birazcık zor oluyor ama yine de güzel olacak. Bu şekilde ikiledik. Hemen yanına tekrar. Evet, bu da 2. Bu şekilde tüm plakayı ikişer kere her deliğine sık iğnemizi yapacağız. Evet, son yaptığımız sık iğnemizden sonrasında bakın tam bu iki sık iğne, ilk başta yaptığımız iki sık iğnenin tam ortasına, şu iki tanenin ortasına batıyorum. Şöyle üzerine almadan, yine hiçbir şekilde zincir kullanmadan böyle birleştirmeyi yapıyorum. Sonrasında bir ve iki tane zincir atıyorum. Hemen bir sık iğne daha yapıyorum buraya. Şöyle Şöyle. Sonrasında tığımı değiştiriyorum. Bu ikinci sıradan itibaren yine ortalara batarak böyle ikişer tane sık iğne yapıyorum. Hiç zincir yapmadan bu şekilde 5 sıra yapacağım. Bu şekilde üst üste buğday başağı gibi üst üste gidecek modelimiz. İlk sıra olduğu için birazcık zorlanabilirsiniz. Bakın modelimiz çıkmaya başladı. İlk sıramızın sonuna geldik. Bakın yine hiç üzerine almadan iki tane ilk yaptığımız iki tanenin arasına batıyorum yine. Şu şekilde. Oradan ilmeğimizi çekiyoruz. Bu şekilde birleştiriyoruz. Tekrar bir, iki zincir yaparak bakın ilk sıramızı yaptık. Şimdi bunun gibi 5 sıra daha yapacağız. 5 sıra içinde kesinlikle zincir atmıyoruz aralara. Bu şekilde kendi kendine eğimine verecek zaten. Bakın ilk yaptığım plakada göründüğü gibi bu şekilde 1, 2, 3, 4, 5 sıramızı tamamlayacağım. Sonrasında da birleştirmesini göstereceğim şimdi size. Bu da bitti. Bakın 5 sıramızı ördüm. 5 sıranın sonunda şimdi bunu buradan kesiyorum. Ve buradaki ipimizi aralardan saklıyorum. Evet, ben şu içindeki tahta rengi görünmesin diye ben şöyle bir kumaşın üzerine koyuyorum. Şu bir parmak genişliğinde şöyle çiziyorum. Sonrasında keseceğim. Evet, kesmiş olduğumuz kumaşlarımızı şimdi silikonla şöyle yapıştıracağız. Bakın şunda yapmış olduğum gibi.
Evet, ben şimdi fermuarım için şöyle kilitler takarak şöyle belirledim yerlerine. Ona göre fermuarımı daha sonrasında dikeceğim. Şu kilitleri karşılıklı getirerek bu şekilde şimdi buradan eklemeye başlayacağım. Evet, ben buraya düğümümü attım, ipimi geçirdim. Şimdi bu kilidimi buradan çıkartabilirim. Şu bakın, şu balık sırtının tam ortasından batıyorum. Tam ortasına yine aynı şekilde balık sırtının ortasına batıyoruz. Buradan kilidimizi bu şimdi çıkartabiliriz. Bizi rahatsız etmesin diye. Şimdi bu alttan ipimizi çıkartıyoruz. Üste çıkartıyoruz. Aynı şekilde hemen bitişiğinde bakın, bitişiğine yine batıyorum. Şu şekilde hiç üzerine almadan yine karşıya böyle tam ortadan batıyorum. İlmeğimi alttan alıyorum. Şu şekilde üçünün arasından çıkartıyorum. Tekrar hemen yanına bakın, araya, sonra karşısındakinin arasına ilmeğimizi ortadan alıyoruz. Bu şekilde üçünün arasından çıkartıyoruz. Birleştirmemizi bu şekilde yapıyoruz. Tekrar önce karşıya, sonra bu tarafa ilmeğimizi alıyoruz. Çıkartıyoruz. Hemen tekrar bu şekilde bütün sıramızı tamamlayacağız. Bakın, muntazam bir şekilde birbirine bağlamış oluyoruz. Evet, bakın bu da tamamen bitmiş hali şöyle dikişimizin. Şimdi fermuarını geçireceğim. Bunu bu şekilde elde dikeceğim. Yine normal dikiş ipliğiyle dikeceğim. Sonra tekrar göstereceğim. Şimdi askımıza geçtik. 9 tane kesmiş olduğum ipimizi aparatımıza geçirdim. Şimdi 40 santimlik ipimizi şöyle parmağımın üzerinden 3 parmak bırakarak şöyle doluyorum. 5 tur dolayacağım.
Sonrasında alttaki parmağımın üstünde olan ipin arasından geçirdim ve üstteki ipimizle sıkılaştırarak düğümü içine aldırıyorum. Şimdi fazlalık iplerimizi kesiyorum. Geçirmiş olduğumuz 9 tane ipimizi üçer üçer ayırarak saç örgüsü şeklinde örüyoruz. Şöyle yassı bir şekilde örüyoruz ki askımız hem daha kalın hem daha düzgün olsun diye. Bu şekilde muntazam bir şekilde öreceğiz. Evet, saç örgümüz ortaya çıkmaya başladı. Bakın, muntazam bir şekilde çok güzel bir saç örgüsü ortaya çıktı. Evet, askımızı diğer başa kadar ördük ve aparatımızı taktık. Bir parmak boşluk bırakıyorum. Sonrasında yine 40 santimlik ipimizi alıyorum. Yine şöyle 2-3 parmak üstte bırakıyorum. Alttan parmağıma doluyorum ve 5 tur döndürüyorum. Sonrasında yine düğümümüzü alttan ipin arasından geçiriyorum ve sıkılaştırarak düğümümüzü atıyorum. Sonrasında fazlalık iplerimizi de kesiyoruz. Evet, çantamızın askısı da tamamen bitti ve çantamıza geçirdik. Evet, bu da çantamızın tamamen bitmiş hali. Bakın, çok şık bir çanta ortaya çıktı. Paylaşımımı faydalı bulduysanız videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayınız.